Merhaba arkadaşlar, Norveç'e hoş geldiniz.
Hallo, velkommen til Norge.
E, hangi dil bu?
Norsk, Norveççe, Norveççe. Girişten de anlayacağınız gibi bugün Norveççe hakkında konuşacağız. Norveççe dili ve Norveççe dilinin özellikleri hakkında konuşacağız.
Öncelikle ben şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Norveç'te hangi dil konuşulur?
Cevap veriyorum, Norveççe.
Evet, Norveççe diye bir dil var. beş milyon insan civarı konuşuyor gerçi.
Evet.
Çok az kişi konuşuyor diyebiliriz ama böyle bir dil var arkadaşlar. Norveç'te Norveççe konuşulur. Nokta.
Virgül ya da noktadan sonra yeni bir cümle.
Evet. <chuckles>
İki tip Norveççe var. Ana kurallardan gidelim.
Evet.
Aslında resmi olarak iki tip Norveççe var.
Hı hı.
Bokmål ve Nynorsk olarak geçiyor.
Evet.
Bokmål bize öğretilen, genelde yabancılara öğretilen dil.
Evet, İstanbul Türkçesi tadında bir dil diyebiliriz.
Evet, Oslo Norveççesi.
Ya da Almanca'da Höy, neydi? Ho Hochdeutsch, Hochdeutsch dediğimiz şey.
Höyd, Hochdeutsch. Hochdeutsch.
<chuckles> Eee
Bir de Nynorsk var. Nynorsk'ta birazdan daha fazla bahsedeceğimiz belki diyalektlerden ötürü Norveç'te dört yüzden fazla diyalekt var.
Hı hı.
Küçük bir yer olmasına rağmen.
dört yüzden fazla diyalekt olduğuna emin miyiz? Gerçekten var mı böyle bir bilgi? Ben çünkü geldiğimden beri Serkan diyor ki dört yüzden fazla diyalekt var ama hiç kitaplarda falan öyle bir şey yazmıyor.
Var, var.
Bilmiyorum. Belki de çok da bir araştırma yok bu konuda. Biraz
Öğretmenim bana söylemişti. Buradan kendisine selamlar. Beni muhtemelen izlemiyordur ama evet, bize öğretmen söylemişti. dört yüzden fazla diyalekt var.
Tamam, o zaman o zaman kaynağımız sağlam diyoruz.
Evet.
Serkan'ın Norveççe öğretmenine. Ben de selam göndereyim. <chuckles>
Ve bu diyalektler birbirinden o kadar farklı ki aslında programda.
Bununla ilgili bir program yapmışlardı. Evet, aslında Norveçlilerin bile birbirlerini bazı zamanlarda anlayamadıkları. Çünkü farklı ki özellikle yani farklı bölgelerde farklı kelimeler kullanılabiliyor tabii ve hiç haberdar olmayabiliyor diğer Nor-, diğer bölgelerde bulunan Norveçliler.
Evet.
O yüzden bayağı zorluk çekebiliyorlar. Bir de yabancıysanız işler iyice zorlaşıyor. Çünkü o zaman çok daha zor oluyor anlamak tabii ki diğer diyalekleri. Biz burada Trondheim'de olduğumuz için Trøndersk'te en çok haşır neşiriz.
Trøndersk.
Artık evet, biraz biraz.
Ve buna alışmaya başladık. Aslında anlamaya başladık. Okulda öğrenmediğimiz ilk başta çok zorlandık.
Hı hı.
Ama Trøndersk'e alıştık. Her bölgenin, her şeyin kendine göre bir diyalekti var. O yüzden yurt dışından gelenler, buraya yerleşenlerin en büyük aslında zorluklarından biri hem bir yeni dil öğreniyorsunuz hem de onun diyalektini duyup anlamaya çalışıyorsunuz.
Hı. Evet, bence Norveç'in en zor tarafı bu kadar çok diyalekt olması sanırım.
Bu da bayağı yorucu oluyor. Bence de.
Çünkü hani okuldan yani kurstan çıkıyorsunuz, "Aa, evet benim Norveççe notlarım iyi, öğrendim Norveççe falan. Hani markete gidiyorsunuz, karşınızdaki bir şeyler konuşuyor. Bu Fransızca mıydı falan. Bana, benim başıma geldi yani bu, evet.
Bir ara isyan ediyorsunuz. Evet.
<chuckles> Bayağı Fransızca olduğunu düşündüm yani hani o dilin.
Evet, evet.
<chuckles> O derece hiç anlayamadım.
Ben kendim mesela isyan ettim. Dedim ki madem dört yüzden fazla diyalekt var, benim de kendi diyalektim olsun. Ben de o şekilde şey yapayım ama pek kabul görmedi.
Evet. <chuckles> Bu arada biz tabii okul burada okullarda falan hani, e, Bokmål dediğimiz o yani İstanbul Türkçesi gibi olan Norveççeyi öğreniyoruz. Fakat sokağa çıkıyorsunuz. Tabii Oslo için böyle değildir ama Trondheim'de en azından sokağa çıkıyorsunuz. Bir tek yabancılar o şeyi konuşuyor yani Bokmål'ü konuşuyor. Onun dışında herkes kendi diyalektini konuşuyor. O yüzden yani yabancı olduğunuz hemen belli oluyor dolayısıyla o şekilde.
Yabancı yabancı çok iyi anlıyor ama.
Evet. Evet, en iyisi o oluyor. Yani Norveççe konuşurken en iyi anlama şekli.
Evet. Hava gitgide bozuluyor ama videomuza devam ediyoruz.
Zor durumdayız arkadaşlar.
Size dışarıda video çekeceğiz diye elimizden geleni yapıyoruz.
<laughs>
Nynorsk bir araya getirilmiş bir dil.
O kadar çok bağırmaya gerek yok bence.
<laughs> Bilmiyorum ki.
<laughs> Arkadaşlar bizi duyuyor musunuz?
<laughs> New...
Duyuyorsanız yorum yazın lütfen.
Evet ve beğenin lütfen. Nynorsk bir araya getirilmiş bir dil. Diyalektlerden bir araya getirilmiş ve de resmi olarak makamlarda da kullanılıyor.
Yine en çok aldığımız sorulardan bir tanesi Norveççe zor mu? Ne dersin?
Eğer Almanca biliyorsanız ve İngilizce biliyorsanız Norveççeyi kolayca öğrenirsiniz bence.
Ya da Almanca öğrenmeye kalkıştıysanız benim gibi Norveççenin ne kadar kolay olduğunu görebilirsiniz.
Tabii.
Çünkü Almanca gerçekten zorlu bir dil. Çok fazla gramer kuralları var.
Bence de.
Norveççenin en azından gramer kuralları az, oldukça az.
Daha hafif. Yani mesela üç tane artikel var ama bir tanesi kullanmasan da olur falan diyorlar.
Evet. Evet, iki artikelle de idare edebiliyoruz gibi.
Sadece İngilizce biliyorsanız yine kolay olabilir. En azından birazcık yapısı benziyor. Aslında German dil ailesinden geliyor, Alman şeyinden geliyor ama yine dil yapısı benzediği için biraz kolay gelebilir. Ama artikel yapısını bilmediğiniz için biraz zorlanırsınız.
Hı hı. Evet. Ama İngilizce bilen insanlar için grameri anlamak falan çok kolay tabii ki de.
Evet.
Bu arada yine bu yani Norveççe ile alakalı değil, sadece İngilizce biliyor olmam yeterli olabilir mi diye soru da geliyor. Ona da cevap verelim. Yani burada yaşamanız çok rahat yaşarsınız İngilizceyle. Ee, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ama eğer Norveç'te kalıcı bir iş bulmak istiyorsanız genelde Norveççe bilmek önemli oluyor.
Lisansların çoğu Norveççe. O yüzden Norveççe bilmek genelde gerekiyor.
Evet.
Birkaç tane İngilizce lisans var ama yüksek lisansta da İngilizce var ama Norveççeler daha fazla. O yüzden Norveççe bilmek her zaman bir şey, bir artı.
Peki Norveççeyi kaç, ne kadar sürede öğrendiniz diye de soruyorlar.
Norveççeyi ben bir yılda öğrendim. Öyle bir şansım vardı.
Hı.
Bir yıl hazırlık okudum ve o sırada öğrendim. Çok rahat öğrendim. Sadece Norveççe ile ilgilendiğim için. Ama yavaş yavaş kursa gidip yarı zamanlı olarak yapsanız ne kadar sürede öğrenirsiniz derseniz.
Ben kendi deneyimimden yola çıkarsam benim de yani neredeyse bütün kursları aldım Trondheim'ın sunduğu bir zamanlar. Bundan on bir sene önce sunduğu kursların hepsini aldım. Ama Norveççe öğrendim hala çok diyemiyorum aslında. <chuckles> Yok yani hani tabii yazıyorum, konuşuyorum, ediyorum falan ama hala işte diyalektler konusunda sıkıntı çekiyorum ki onu zaten çoğu insan çekiyor muhtemelen. Tabii ki aslında bu ne, ne kadar sürede öğreneceğiniz dili ne kadar aktif kullandığınıza bağlı. Hani ben o dönemde hiç çalışmıyordum, etmiyordum.
Evet.
O yüzden çok fazla pratik yapma şansım yoktu. O yüzden biraz zaman aldı.
Hı.
Ha, yani size bağlı biraz.
Biraz şakayla karışık nasıl Norveççe öğrendim videomuza bakarak da aslında bu durumun ne olduğunu anlayabilirsiniz.
Bu arada bayağı ıslanıyoruz arkadaşlar.
Bayağı ıslanıyoruz.
<laughs>
Konuları hızlandırmamız gerekiyor. Ne bundan sonra? <laughs>
<laughs> Çadırımız madırımız olaydı. <chuckles> Bayağı tonlamalı bir dil.
Çok tonlamalı. Ve ayrıca ekstra tonlar da var.
Ee, diyalektler de değişiyor bir de.
Onları başka videoda anlatacağız. Diyaleklerde de farklılık gösteriyor.
Evet, evet.
Bayağı değişebiliyor kelimeler. Yani bir yerde hvorfor olan diğer tarafta korleis'e kadar gidiyor. Çok alakası iki şey olabiliyor.
Evet. Evet, aslında o konu da bayağı değişik. Hani bir tane kelimeyle pek çok soruyu aynı anda sorabiliyorsun falan. Onları da başka bir video konusu yapacağız inşallah.
Norveççe yazıldığı gibi okunuyor mu?
Hayır. A üzeri O gibi harfler, değişik harfler var. Mesela bir O'yu U diye okuyorsunuz falan.
O, U diye okunuyor. U, Ü diye okunuyor. Geriye O kalmadığı için de A'nın üstüne bir O koyup O yapmışlar.
Tamamen bir saçmalık bana göre ama onlar herhalde mantıklı.
Bu benim düşüncem değil. Norveçli arkadaşlarım da aynı şeyi söylüyor.
<chuckles> Başta bahsettiğimiz gibi, e, Norveç'in nüfusu beş milyon olduğu için beş milyon kişi Norveççe konuşuyor diye düşünüyoruz. Fakat, e, aslında İskandinav dilleri diye bir konseptimiz var ki bu İsveççe, Danca ve Norveççeyi kapsıyor ve bu dillerin hepsi aynıymış gibi muamele yapıyorlar. Ama ne kadar aynı?
Aslında hepsi zaten Danca'dan geliyor. <laughs>
Ha, bir de aslında daha da öncesi aslında İzlanda dillerinden geliyor galiba.
Evet. Evet. Hı hı.
İzlanda, İzlanda dilinden geliyor daha doğrusu değil mi?
Hı hı.
Daha, daha eski Norveççe de var çünkü onu hiç bilmiyoruz zaten biz. Diğer diller ne kadar benzer olduğu konusu peki?
İşte yani birazcık Almanca'ya karşı yakınlık tanıyabilir şey olabilir.
Germen ailesinden de geliyor zaten.
Yani.
Nasıl oluyor? Hem Germen, bu konuyu bilen birisi varsa arkadaşlar, hem İzlanda'da hem Germen ailesinden herhalde hepsi aynı şeyin altında toplanıyor diye düşünüyorum.
Evet, evet. Ama Finlandiya aslında tabii başka bir aile. Bizim Türk ailesine dahil Ural Altay dil ailesinden geliyor diye biliyorum.
Finlandiya evet bayağı Türkçe ile benziyor hatta. Evet, onlar ikisi aynı. Hatta Japonca da orada galiba.
Japonca da orada gramer yapısı benziyor.
Bir de Macarca.
Bir de Macarca.
Macarca. <laughs> Tamam, bu kadar bence.
Dil çok ilginç arkadaşlar.
<laughs> Bu kadar detaya gerek yok.
<laughs> Biz ıslandıkça konular karışmaya başladı.
<laughs> Norveççe ile İsveççe peki ne kadar benziyor?
Bence bir diyalekti gibi bir şey yani İsveççe.
Bazen İsveççeyi anlamak Norveççeyi anlamaktan daha bile kolay gelebiliyor bana.
Daha anlayabiliyorsunuz ama yazılıyı okumak zor.
<laughs> Yazılı, evet.
Ama Danca'da tam tersi.
Evet, Danca'da yazılıyı anlamak daha kolay.
Ama konuştukları zaman boğazlarında patates var gibi konuşuyor diye düşünüyoruz biz.
Konuşurken hiç anlaş, hiç neredeyse hiç anlaşılmıyor. Evet.
Onlar da Norveçler hakkında aynı şeyi düşünüyorlarmış. Öyle duydum.
Evet. Ama okula gittiğinizde falan hani özellikle sözel bölümdeyseniz bunların hepsi aynıymış gibi davranıp size kitap, hani Danca kitap geliyor, İsveççe kitap geliyor falan.
Evet.
Onları okuyabilmeniz gerekiyor.
Sayısalcılar rahat ediyor. Zaten İngilizceyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Sözelciler de zorlanıyor. <laughs>
<laughs> Evet, biz daha fazla ıslanmadan ve kar altında kalmadan ve <laughs> videoyu bitirebilmek adına artık burada kapatıyoruz.
Evet, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bakın yani ne zorluklarla şurada. <laughs> Lütfen beğenin, yorum yazın ve paylaşın. <laughs>
Ve de eğer bizim bu tip videolar çekmemize devam etmemizi istiyorsanız bize destek olmak için de katıl butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Çok mutlu oluruz.
Evet.
Bize motivasyon oluyor. Çok iyi motivasyon oluyor.
Evet, kesinlikle. O zaman bir sonraki videoya o zaman o zaman <laughs>
O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hadi bra diyoruz.
hadi ora.
Hadi. Ses deneme bir iki üç. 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 Ses deneme bir iki üç.
Ses deneme bir iki üç. Hareket mi edeceğiz?
Girişim mi? Evet.
Merhaba arkadaşlar, Norveç'e hoş geldiniz.
Velkommen. Yok.
Evet, tam Nynorsk'tan bahsediyorduk ki bir kar fırtınası çıktı arkadaşlar. Mecburen yine içeri girmek zorunda kaldık. Kesin durmuştur da bu arada. Biz buraya taşındık galiba da durmuş. Biz ne zaman dışarıda video çekmeye kalksak hep ya kar yağıyor ya yağmur. Neden?
Tekrar çıkalım mı?
Bu arada bu arkadaşı da <laughs> Vural.
Ural'a. Hayır hayır hayır. hayır.
<laughs>